Şimdi görünen varisleriniz varsa, büklüm büklüm olmuş solucanlar bacaklarda gözüküyor. O zaman varis için tedaviye gitmeniz gerektiği kolaydır. Bilirsiniz, görürsünüz ve doktora gidersiniz. Ama kimi durumlar vardır ki görünürde varis yoktur ama bacaklarınızda acayip bir şeyler oluyordur. Mesela bacaklarınızda bir dolgunluk oluyorsa, bacaklarınızı daha ağır hissediyorsanız, çok ayakta kaldığınızda bacaklarınızı külçe gibi böyle kaldıramıyorsunuz, bir türlü rahat edemiyorsunuz, oturma ihtiyacı hissediyorsanız ya da gece yattınız bir türlü rahat edemiyorsanız, huzursuz bacak dediğimiz sendromun arkasında çoğu zaman varisler olabiliyor. Gece yattınız, bacaklarınızı koysak mı kaldırsak mı, birisi ovalasa mı ya birisi masaj mı yapsa, işte gece uykuya dalarken suya mı soksam da öyle mi yatsam gibi şikayetleriniz varsa altta bir varisiniz var mı diye kontrol etmekte fayda var.